Bugün yirmi üç Nisan.
Bugün meclisimizin açılışının yüzüncü yılı.
Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Bu bayramı bize armağan et.
Her yıl tüm dünya çocuklarıyla birlikte.
Ülkemizin meydanlarında.
Rengarenk, cıvıl cıvıl.
Kalbimizdeki coşkuyla.
Danslarla, şarkılarla.
En güzel şiirlerle. Kutladığımız bu bayramı.
Bu yıl evimizde kutlayacağız.
Haydi şimdi en sevdiğimiz yirmi üç Nisan şarkısını açalım.
Haydi durma.
Sen de söyle ve dans et.
Bu bayram bizim.
Çünkü biz geleceğiz. Çünkü biz umuduz.
Bu yurdun ve cumhuriyetin.
Tüm ilke ve inkılapların.
Sonsuz ve gerçek.
Tek sahibi biz çocuklarız.
Bugünkü ödevimiz Atatürk'ü anmak.
Şarkı söylemek ve dans etmek.
Haydi o zaman durma.
Sen de evinden de olsa katıl bu coşkuya.
Dünyayı verelim çocuklara, hiç değilse bir günlüğüne. Allı pullu bir balon gibi verelim oynasınlar. Oynasınlar türküler söyleyerek yıldızlar arasında. Dünyayı çocuklara verelim. Kocaman bir elma gibi verelim. Sıcacık bir ekmek somunu gibi. Hiç değilse bir günlüğüne doysunlar. Dünyayı çocuklara verelim. Bir günlüğüne de olsa öğrensin dünya arkadaşlığı. Çocuklar, dünyayı alacak elimizden. Ölümsüz ağaçlar dikecekler.